Transfer Merkezi Anadolu'dan Futbol'a hepiniz hoş geldiniz. T F F birinci Lig'de son haftayı da geride bıraktık ve Hatayspor'un ardından ikinci olarak yükselen takım Erzurumspor oldu. Erzurumspor'u buradan tebrik ediyorum. Utku Yastıkçı bizlerle beraber olacak. Utku, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Abdullah.
Şimdi e, Erzurumspor'la alakalı ben üç hafta önce bir yorum yapmıştım. E, Play-off'a kalırsa çıkamaz diye. E, Play-off'a kalmadan işini halletti. E, bunu tamamıyla bak e, yeniden söylüyorum. Erzurumspor'u gönülden seven birisi olarak söylüyorum. Çıkmasını da istiyordum zaten. E, Şifo Mehmet'ten kaynaklı olarak söylüyordum bunu. Oraya kalmadan işi bitirdiler. Çünkü çok stres yapıyorlardı. Dün çok rahat bir maç çıkarttılar bu arada. E, dört birlik bir sonuç. Aslında maçın başında Mücahit Can Akçay e, çok yakından tanıdığım bir isim. E, çok net bir gol kaçırdı. İzlemiştin, izledin mi?
Evet, izledim. Yani ikinci dakikaydı daha sanırım. Hani orada bir bir sıfır yenik başlasa Erzurum büyük bir stres yaşayabilirdi kalan dakikalarda.
Aynen öyle. Ama ben top Mücahit Can Akçay'a gelince dedim tamam bu iş olmaz. Mücahit Can. E, Ekürisi e, Riyad Bayiç dedim bu gol olmaz. Kesinlikle dedim bu gol olmaz ki öyle de oldu zaten. E, çok yetenek, e, kısıtlı, sınırlı yetenek bir isim. Şimdi e, Erzurumspor'un geçen sene hep e, Süper Lig'den düşerken gerçekten çok hakkı yenmişti. Bir Akhisar maçı vardı mesela, hiç aklımdan gitmez o e, şeyler çalışmamıştı. E, var, e, var kameraları çalışmamıştı falan filan. Erzurumspor'un çok hakkı yemişti. Bunun gibi birçok hakem hataları vardı. Şu an maçları da hatırlamıyorum. E, haksız yere düşmüştü ve herkes tarafından da seviliyordu Erzurumspor. Yeniden geldiler. Bakalım bu sene umarım e, teknik direktör tercihlerini doğru yaparlar. E, bu Şifo Mehmet'le devam ederler etmezler bilmiyorum. Veya ondan sonrasında. E, İnşallah da az hakem hataları, hani hakem hataları hiç olmayacak diye bir durum yok ama en az zararla hakem hatalarını atlatabilirler diyorum. E, çok çünkü e, iki yıl önce e, geçtiğimiz yıl daha doğrusu çok canı yanmıştı. Neler söylersin Erzurumspor hakkında?
Öncelikle Erzurumspor'u tebrik ederim. Hmm, tahmin ettiğim gibi oldu. İlk ikiden çıktılar. Hak ettiler, öyle söyleyeyim. Ee, geçen sene düşerken dediğin gibi e, birkaç maçta hakkı yenmişti gerçekten, katılıyorum. Ama şöyle, geçen seneki yabancı tercihleri yani kötüydü. Yerli kadrosu iyiydi. Yine şu an bu sezon kadroda bulunan İbrahim Akdağ, Emrah Başsan vardı. İşte onun yanında geçen sene Taylan Antalyalı vardı. Egemen Korkmaz vardı. Yerli oyuncuları iyiydi ama yabancı oyuncular konusunda kötülerdi işte. Açka, Opset, Sunu, şimdi aklıma Tırtovaç, hani şu an bunlar geldi. Hani çok kötü.
Obertan'ı getirdiler ama. Obertan tercihleri iyiydi.
O
Geçen sene getirmişlerdi.
devre arasında gelmişti Obertan.
Devre arasında, evet.
Hı hı. Yani
Raşat Muhammed de geçen sene gelmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Raşat Muhammed de öyle ama hani çok katkı veremedi geçen sene yabancı oyuncuları Erzurumspor'a, öyle düşünüyorum. Hani yerli oyunculara bir biraz destek olsaydı düşeceklerini düşünmüyordum. Yine bu sezon da yerli oyuncuları iyi. İşte Emrah Başsan'ı yine tuttular, İbrahim Akdağ'ı tuttular. İşte e, Ömer Şişmanoğlu e, Hasan Hatipoğlu, sol bek Mücahit. Hani yerli kadrosu gerçekten iyi. Yabancı olarak da işte İbrahim Sehiç var kaleci, Yasmin Suk var. Bunlar iyi. Bunların yanına işte e, kaliteli yabancı oyuncular katarlarsa gelecek sene Süper Lig'de e, geçtiğimiz sezonki gibi düşeceklerini düşünmüyorum açıkçası. Kal- kalıcı olacaklarını düşünüyorum. Aynı hataları yapmazlar umarım. E, teknik direktör konusunda da e, Mehmet Özdilek'le devam ederler mi bilmiyorum. Devam ederlerse bile sezonu tamamlayamaz. Öyle düşünüyorum.
Ya şöyle şimdi e, Şifo Mehmet'in e, ben ön yargılı değilim. Yani insanlar bu konuda e, ön yargılı olduğumuzu falan düşünüyor ama hayır, ön yargılı değilim. E, Şifo Mehmet'le alakalı şunu söylüyorum. Geçmişte yaşattığı işte diğer takımlarda, Konya'da, Denizli'de, Erzurum'da, e, keza e, Antalya'da gibi birçok takımda e, Erzurumspor Süper Lig'de bir başarı sağlayamadı. Ki bu seneki kadrosuyla da e, oyuncu grubu gerçekten çok iyi bir oyuncu grubu. Çoktan işi bitirmiş olmaları gerekiyordu. Mesela Adana Demir maçında bu işin fişini çekmeleri gerekiyordu. Ki bunu yapabilecek kapasiteleri vardı. E, ben de seninle aynı fikirdeyim. Çok sezonu e, bitirebileceğini zannetmiyorum ama e, Erzurumspor taraftarını çok tebrik ediyorum. Gerçekten e, mükemmel taraftarları var. E, deplasmanlara geçtiğimiz sezon deplasmanlara giderken de o şekildeydi. Yani Süper Lig'de bir hava yaratmışlardı. Onların geri dönmesine gerçekten çok sevindim. Umarım gelecek sezonda başarılı olurlar diyelim ve e, playoff'lara geçelim. Şimdi e, gerçekten playoff hattı da çok sıkıntılı Utku. E, Adana Demir, Bursa, Akhisar, Karagümrük maçları oynanacak.
Evet.
E, şöyle başlayalım. Sence burada e, olmamayı hak eden bir takım var mı? Bu dört takımdan.
Hmm. Bence yok ya. Yani
Hepsi playoff hak ettiler.
hepsi bir kıyısından köşesinden sezon içindeki bir formlarıyla bir şekilde hak ettiler ya. Hak ettiklerini düşünüyorum.
Sadece şunu söylüyorum. Adana Demir'in elindeki kadroyu düşünecek olursak e, ilk yarı veya teknik direktör tercihlerini doğru yapmış olsaydı Adana Demir direkt olarak Süper Lig'e yükselebilirdi. Çünkü elindeki kadroları gerçekten güçlü.
Yani ilk, ilk yarıda çok e, iyi değillerdi. İkinci yarıdaki formlarıyla ilk ikiye kadar yükseldiler. Daha sonra işte Altay maçındaki e, puan kaybı onları playoff hattına düşürdü.
İki final maçından birini e, berabere bitirdiler. Birini kazandılar, birini berabere bitirdiler. Maalesef işte Altay'la yapılan Altay'la yapılan maçtaki alınan beraberlik sonucu Adana Demirspor playoff'un playoff'ta kaldı. Akhisarspor gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor onlar da. E, playoff'a girdiler. Yılmaz Hoca e, son haftalarda iyi toparladı. Ondan önce Mehmet Altıparmak vardı. Mehmet Altıparmak sonrasında Hatayspor'a gitti. Hatayspor'la Süper Lig'e çıktı. E, ama Akhisarspor tabii ki mali sıkıntılardan kaynaklı olarak e, iyi de kadroları olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda e, playoff'talar. Akhisarspor hakkında neler söylersin?
Akhisarspor da e, sezonun son haftalarında büyük bir seri yakaladı. Bir sekiz on maç kadar hani böyle iyi bir form yakaladılar. Hani son maçı saymazsak e, son sekiz on maçta zannediyorum bir mağlubiyetleri var. Yani playoff'a formda girecek takımlardan Akhisarspor'da Karagümrük'le eşleştiler. Karagümrük özellikle yani çok formda. İkinci yarının yani ilk ikisinde olabilir puan olarak. Tam emin değilim ama evet, ben de öyle düşünüyorum.
İlk ikisinde olması lazım.
Hani e, zor bir eşleşme olacak açıkçası. Hani iki e, dışarıdan bakılınca hani iki daha basit takım gibi duruyor. Hani e, Adana Demir ve Bursaspor eşleşmesine bakıldığında. Ama o eşleşmenin kıran kırana geçeceğini düşünüyorum. Her ikisinin de şansı var.
Ben Karagümrük'ü finale e, bir adım daha önde görüyorum. E, daha derli toplu oynadığını düşünüyorum Karagümrük'ün. Bir adım daha, bir tık daha aslında birbirine çok yakın takımlar ama bir tık daha üstte görüyorum. Tabii ki orada da e, Akhisarspor hani sonuçta Yılmaz Vural var. Yani Türkiye'deki en tecrübeli isimdir.
Yani,
E, daha önce e, buradan Süper Lig'e takım çıkarmıştır. E, çok tecrübeli bir isim ama bir tık daha sanki Karagümrük'ü önde görüyorum ben.
yani ge- geçen yayında da söylemiştim. Hani Akhisarspor'un en büyük şansı Yılmaz Vural. Yani buraları oldukça fazla yaşamış, tecrübesi yani üst düzey bir hoca. Karagümrük hani daha bu sene yükseldi birinci lige. Ama onlar da playoff konusunda tecrübeli. Yine playoff'tan yükselmişlerdi birinci lige.
Erkan Zengin vardı orada.
Yani <laughs> evet, Erkan Zengin vardı. Ee, yani eşleşmenin sonucunu gerçekten merak ediyorum. Yani açıkçası form durumlarına baktığımda ben de Karagümrük'ü bir tık daha yakın görüyorum ama Yılmaz Vural orada her şeyi yapabilir yani.
Şimdi Akhisar e, Bursa ile eşleşmiş olsa, eşleşmiş olsaydı Akhisar finale çıkar, finallerine giderdi. Karşısına hangi rakip çıkarsa çıksın. Ama Karagümrük'le eşleştiği için sanki bir tık daha böyle Karagümrük yani orada daha farklı olur gibi düşünüyorum. Ve Bursa'ya geçiyoruz. Gerçekten dün e, Hatayspor'a da e, mağlup oldular.
Evet.
E, şimdi Bursaspor Süper Lig şampiyonu her seferinde söylüyoruz. Çok yani olmaması gerekiyor. Sezon başında da tabii bir üç puanları daha silindi. Belki o üç puan silinmemiş olsaydı bir kafa daha açıp belki ilk ikiden çıkabilirlerdi. Ee, benim de favorilerimden biriydi Bursaspor ilk ikiden çıkacak diye. Ama sonrasında yaşananlar, e, teknik direktör tercihleri, kadroyu yeterince yani kadrodan yeterince verimi alamamanın sonucunda Bursaspor altıncı sıradan e, playoff hattına girdi. Adana Demir Bursaspor.
Ee, sezon başı açıkçası Bursaspor için playoff'un başarı olacağını düşünüyordum. Hmm, yani kurulan kadro açısından. Sonra devre arasında gelen takviyelerle işte Serdar Özkan, Kerem Can Akyüz, Traore, Tayfur Bingöl. Hani bunlar önemli isimler. Süper Lig'den geldiler. Bunlardan sonra da açıkçası ilk iki dışında kalmanın başarısızlık olacağını düşündüm.
Kadro çok yeterli olmadığında hoca iyiydi. Kadro yeterli olduğunda da hoca iyi olmadı Bursaspor'da. Yani sezon boyu işte play-off ilk iki, play-off ilk iki derken yani altıncı bitirdiler. Adana Demirspor'la eşleştiler. Yani son maçı zaten hani az süre alan oyuncular oynadı. Hani çok önemsediklerini düşünmüyorum. Tamamen play-off'a odaklandılar. Yani ilk maçı kendi sahasında Adana Demirspor'la oynayacaklar. Yani gol yemezlerse, yani Adana Demirspor gerçekten çok golcü bir takım. İkinci maça şanslarını taşıyabilirler. Adana Demirspor'da ilk ikinin dışında kaldı ama playoff'un en büyük favorisi kağıt üstünde, yani tartışmasız. Erkan Zengin gibi bir tecrübe var. Tek başına geçen sene playoff'u ikinci ligden birinci lige aldı Karagümrük'te. Yani büyük bir tehdit gerçekten. Hmm. Bursaspor, Adana Demirspor erken final bana kalırsa. Yani bu turu geçenin Süper Lig'e geçeceğini düşünüyorum.
Ben burada şeyi çok daha e, önde görüyorum yani Adana Demirspor'u e, sadece şunu söylüyorum. Keşke seyircili oynansaydı. İki taraf için de mükemmel ya mükemmel bir e, şey olurdu.
Kesinlikle. Hmm.
E, ligin ikinci yarısında ligin ikinci yarısındaki maç özellikle.
İki takımın da taraftarı, evet. Kesinlikle. Çok şey, çok büyük renk olurdu.
Ya keşke yani keşke seyircili olsaydı. Gerçekten çok güzel e, işler çıkardı e, ve e, umarım yani Süper Lig'e e, hak eden çıkar. E, seyircisiyle e, daha çok e, benim e, niyetim yani isteğim o ama e, seyircili bir taraftar e, takım istiyorum. E, ama e, bakalım neler olacak. Adana Demir de yıllardır e, bu özlemi çıkıyor, çekiyor. Kıyısına kadar geldi. Penaltılara kadar götürdü. Konya'da oynanmıştı maç ama olmadı, nasip olmadı. Alanya'yı kaybetmişlerdi. Bakalım bu sefer neler olacak. E, benim burada favorim Adana Demir e, daha çok ön plana basıyor. Çünkü e, ama şunu da söylüyorum. Yani Bursaspor gibi takımlar e, ne kadar böyle çok kaos içinde de olsa altıncı sıradan girip Süper Lig'e yükselebiliyor. Mesela bunun yıllar öncesinde Konyaspor yapmıştı. Böyle bir şehirde bu tarz maçları kazanma gibi bir durum var. Bursaspor'da da böyle final maçlarını kazanma gibi durumlar var. E, o konudan belki Bursaspor şey yapabilir ama oyun olarak Adana Demirspor'un daha çok ön planda olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum. Hani e, sahadaki oyun olarak Adana Demirspor e, büyük favori. Yani diğer eşleşmeye baktığımızda da hani dört takım arasında en büyük favori Adana Demirspor. Ama dediğin gibi Bursaspor yani şaşırtabilir mi? Yani şöyle, benim için şaşkınlık olmaz Bursaspor'un Adana Demirspor'u elemesi. Yani bazı kişiler sürpriz diye nitelendirebilir ama Bursaspor formsuz bile olsa Adana Demirspor'u geçebilecek bir takım. İnanıyorum buna yani.
Yani büyük keyif olacak iki maç ya. Büyük e, oyunlara, büyük taktiksel şeylere sahne alacaktır. E, bir şey daha eklemek istiyorum.
Peki tabii.
E, Bursaspor şampiyon olduğunda hani iki bin on yılıydı. Hatayspor zannediyorum üçüncü ligdeydi. Şu an Hatayspor Süper Lig'e geliyor. Bursaspor Süper Lig'e dönecek mi, dönebilecek mi? Onun mücadelesi içerisinde. Yani Bursaspor'un bu geçtiğimiz on yıllık içerisinde yönetimlerin bir dönüp kendilerine bakmalarını rica ediyorum.
Ee, şimdi şöyle,
Takımı ne seviyeye düşürdüklerine bir baksınlar.
Bursaspor e, Gençler Birliği iki sene önce küme düştükten sonra futboldaki başarı e, konusunu açıklamak istiyorum. Yani kendimce düşüncelerimi söyleyeceğim. Futbolda başarı nedir? Futbolcu başarı bizim ülkemiz için konuşuyorum ya da farklı. Bütçeler doğrultusunda yapılır. Bu bütçeler doğrultusunda Bursaspor gibi iki bin on yılında aradan bir şampiyonluk çıkarırsan, işte diğer takımlar gibi aradan bir Türkiye Kupası çıkarır, Avrupa'ya katılırsan bunlar çok büyük başarıdır. Ama bundan sonrasında o kazanılan paraları, mali gücü, e, yani kulübün e, gelirlerinin üzerine çıkarak e, farklı bir takım hüviyetine bürünürsen işte o zaman sıkıntılar başlar. Bursaspor bu hatayı yaptı. İki yıl önce Gençler Birliği küme düştüğünde bir yıl sonra geri döndü ve mali yapısında hiçbir şekilde bozukluk olmadı Gençler Birliği'ne. Ama Bursaspor şu an mali sıkıntı çekiyorsa iki bin on yılından sonra yapılan transferlerin sıkıntısını çekiyor. O doğru planlamanın yapılamamasının sıkıntısını çekmiyor. Yıllar boyu Bursaspor'un yakasını bırakmadı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son üç sezonda Bursaspor bu sene mi küme düşecek, şu sene mi küme düşecek? Herkes bunu bekliyordu. Bursaspor ne zaman küme düşecek diye. Çünkü çok yanlış planlamalar yaptılar. Çok yanlış işler yaptılar. Onun sonucunda Bursaspor bu hale geldi. Ve kimse de Bursa'ya, Bursa şehrine buna yaşatmaya hakkı yok. Bursaspor şehri, ya Bursa şehrine, Bursasporlulara bunu yaşatmaya hakkı olmadığını düşünüyorum. Umarız yani Bursa çok ciddi rakam, yani kırk beş bin seyirciyi net bir şekilde rahatlıkla doldurabilen bir şehir Bursa. Ciddi bir sayı kırk beş bin.
Evet.
Şimdi bunu Bursaspor, Bursa gibi bir şehre, üç milyon nüfuslu bir şehre, yani ne işi var kardeşim T F F birinci Lig'de? Birleşip bunu Bursa'yı bir şekilde ayağa kaldırmaları lazım ki gelecek sezon bu sene çıkamazlarsa gelecek sezon işleri çok çok daha zor olacaktır Bursa'nın.
O zaman. Evet.
Umarız hak edenin kazandığı bir durum olur. Şimdi sana şunu sormak istiyorum.
İnşallah.
Şimdi bir yüzde koyalım.
Tamam.
Adana, şimdi ben senin tahminlerini buraya not alacağım. Utku diye.
Tamam.
Buraya da Abdullah diyeceğim. Adana, Karagümrük, Bursa, Akhisar. Şimdi yüzdelik diliminden e, bu takımlara bir yüzde dağılımı yapabilir misin?
Yani herkesin eşit olan yüzde yirmi beş şansları var ya.
Hmm. <laughs> Ya,
Şimdi buradaki yüzde şanslarını e, bir söyleyebilir misin?
e, söyleyeyim.
İddia, e, iddia tahmini gibi yani.
<laughs> Tamam. E, e, Adana Demirspor ve Bursaspor ikisine yüzde kırk veriyorum.
Yüzde kırk, evet.
Hmm. Akhisar ve e, Karagümrük'e de yüzde onar veriyorum.
Yüzde on. Ben Adana Demir'e çok ciddi bir favori olduğu için yüzde kırk beş veriyorum. Yüzde kırk beş gibi bir şans veriyorum. Bursa'ya da yüzde otuz beş veriyorum. Geri kalan onu da yine Karagümrük'le Akhisar'a veriyorum. Yani burada ben Adana Demir'i bir adım önde görüyorum. Eğer ki Akhisar Bursaspor'la eşleşmiş olsaydı durum gerçekten farklı olabilirdi. Şu eşleşmeleri değiştirip Akhisar'ın o yüzde onunu yüzde yirmi beşlere getirebilirdim. Ama Karagümrük'le eşleşince durum biraz daha farklılaştı. Yani orada tahmin yapamıyorum. Biraz daha bir tık önde sanki Karagümrük var gibi duruyor finale yakın.
Ya artık hani açıkçası hani üst lige de yükselmek istiyorsan yani rakibin de çok da önemi yok ya. Çıkacaksın, yeneceksin bir şekilde, hani yarı finalde eşleşmezsen finalde eşleşeceksin işte. Yani bir şekilde hani bir maç da olsa iki maç da olsa o şeyi bir şekilde rakibi yenmen gerekiyor yani. Rakibin çok da önemli olduğunu düşünmüyorum ben bu saatten sonra hiçbir takım için. Yani çıkacaklar, oynayacaklar. Hani herkes üst lige çıkmak için oynayacak. Hak eden çıkar umarım.
İnşallah hak edenin çıktığı bir durum ve Covid on dokuz ya da herhangi bir futbolcu sağlığına zarar gelmeden hiç kimsenin yani tabii ki skorlardan dolayı üzülecekler ama onun dışında sağlık problemi olmadan dostane bir şekilde futbolcuların herhangi bir aralarında problem olmadan bir playoff ve playoff finali izleriz. Utkucuğum, tekrardan yayınlarımızda beraber olacağız. Çok teşekkür ederim. Yayınlarımıza katıldın, yayınımıza katıldın.
Ben ben teşekkür ederim Abdullah.
Görüşmek üzere diyorum. Buradan bütün e, izleyicilerimize de selam gönderiyorum.
Görüşmek üzere.